Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizinle iki üç iki üç tane eğer Netflix'iniz yoksa ve e, ama ben Netflix'teki içerikleri izlemek istiyorum ya da yabancı film veya dizi izlemek istiyorum diyorsanız bununla ilgili üç tane program göstereceğim. İlk o e, ilk olan programımızın adı arkadaşlar Diziyo adlı bir program. Gerçekten de Netflix'in içeriklerinin hepsi var arkadaşlar. Zaten gördüğünüz gibi ben de giriyorum. Bakın, Hakan Muhafız'ın son sezonu diyelim. Eltilerin Savaşı geçen gün önümüzdeki günlerde e, Netflix içeriğinden çıktı. La Casa de Papel çok ünlü, izlememişsiniz, öneriyorum bu arada. Ve arkadaşlar yani bunun gibi ne ne bir sürü içerikler, yeni şeyler çıkarlarsa çıkarsa da çıkıyor arkadaşlar. Zaten a, şeylerini de söylüyorum arkadaşlar, hatalarını da. Mesela Dizio'nun en büyük hatası, hatası çok fazla reklam çıkması arkadaşlar. Çok fazla reklam çıkması, bu konusunu ben fazla beğenmiyorum ama e, de, reklam çıksa da fazla yine de izleyebiliyorsunuz hatasız arkadaşlar. Diğer bir uygulamamız Dizibox. Dizibox eğer şey sevmiyorsanız altyazı size göre bir program değil, inanmıyorsanız e, inan, inan ki siz inan ki size göre bir program değil. Çünkü hepsi altyazılı. Eğer sadece Türkçe bir film çıkarsa çıkarta çıkarsa Türk filmi çıkarsa Netflix'ten, mesela Aşk yüz bir gibi, o mesela altyazısız olmaz. Exatlon Türkiye gibi. Stantix mesela altyazılıdır. Büyük ihtimalle Hakan Muhafız altyazılı değildir. Dark altyazılıdır. Dark'ta da anlamazsınız altyazıyı. Çünkü çok fazla konuşuyorlar biliyorsunuz ki izleyenler. Ama başarılı izleyebiliyorsunuz arkadaşlar, başarılı bir şekilde. Onun haricinde ve üçüncü ve son olan ama uygulamamız film modu arkadaşlar. Belki ba- bazen e, aksaklıkları oluyor. Bunun da böyle bir kötü yanı var işte gör, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Benim videom bu kadardı. E, eğer siz, siz de e, aboneyi at, artırırsanız, like'lar gelirse arkadaşlar, bunun gibi içerikler gelmeye devam edecek. O zaman kanalıma kanalıma abone olup like atmayı unutuyor musunuz? Hayır.